Altyapı ve yeşil alan çalışmaları noktasında da aralıksız bir şekilde ekiplerimiz çalışmalarını sürdürüyorlar. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında parke, bordür ve asfalt yapımıyla ilgili çok yoğun çalışmalar gerçekleştirdik. Diyoruz ki merkez mahallelerimizde altyapısı tamamlanmış olan alanlarda asfaltı yenilenmemiş yol kalmayacak. Zaten merkez mahallelerde asfalt olmayan yolumuz yok ama biz arzu ediyoruz ki bütün altyapısı tamamlanmış olan yollarımızda üst yapısı yenilenmemiş yol kalmasın. Çok yoğun bir şekilde dış mahallelerimizde oturan hemşerilerimiz günübirlik dış mahalleden merkeze, merkezden dış mahalleye gidip geliyorlar. Artık merkezdeki standardı da dış mahallelerimizde, köylerimizde istiyoruz. Bu yüzden iki bin yirmi dört seçimlerine kadar bütün yollarımızda sıcak asfalt kaplaması olmayan yol kalmasın diye hedef belirledik. Bu noktada çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tabii araç filomuzu da sürekli geliştiriyoruz, yeniliyoruz. yüz otuz dört milyon dört yüz on iki bin Türk lirası kaynak ayırarak araç ve ekipman filomuzu zenginleştirmiş olduk. Yeşil alan noktasında toplam bir buçuk milyon metrekare alanda ağaçlandırma, yeşil alan ve park çalışmaları gerçekleştirdik. Fidanlığımızda yirmi beş bin kırk sekiz ağaç, yirmi yedi bin dokuz yüz seksen beş gül, otuz üç bin sekiz yüz yirmi dört süs bitkisi, elli beş bin üç yüz kırk bir orman ağacı ve toplamda yüz kırk iki bin yüz doksan sekiz bitkinin üretimini gerçekleştirdik. Selçuklu Çiçek Bahçesi'nde iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında üç yüz elli iki bin dört yüz elli yedi ziyaretçimizi ağırladık.